Rüzgar alanının e, daha istihdam açısından daha iyi olduğunu ve biraz daha diğerlerine göre daha büyük şirketlerde çalışma olanağının olduğunu düşünerek rüzgarı tercih ettim.
E, güneş enerjisi yenilenebilir ve e, temiz bir enerji kaynağı. E, bu yüzden e, bu alanda olmak istedim.
Bölümümden mezun olduğumda e, sürdürülebilir e, ve yenilenebilir enerji üzerine çalışmak, e, bu şekilde e, geliştirmeler yapmak istedim. E, biyogaz da bu alanda şu an e, en iyi olan durumlardan bir tanesi. E, dolayısıyla bu alanda gelişmek e, ve uygun olduğu takdirde kariyerimi de bu alanda geliştirmek istediğim için biyogaz eğitimine geldim.
Rüzgarın e, ya, o alana bir ilgim vardı daha öncesinde. Bu kursu, e, bu eğitimi gördüğümde ona katıldım açıkçası.
Yüksek lisans tezim kapsamında fotovoltaik panellerin konumlandırılması üzerine çalışıyordum. Buradaki bilgilerden ve sahada çalışan insanların bilgilerinden yararlanabilmek için bu projeye başvurdum.
Kendim dediğim gibi ziraat mühendisi olarak hem e, hayvansal atıkların da kullanıldığı bir alan. Biyogaz alanında böylelikle yenilenebilir enerji olarak geri dönüşüm sağlanıyor. Bu alanı bu yüzden tercih ettim.
Çanakkale'de yaşıyorum ve Çanakkale'de rüzgar potansiyelinin çok yüksek olduğunun farkındayım. Aynı zamanda sektörde kadınların çok az olduğunu da biliyorum. O yüzden bu sektör içerisinde yer almak istiyorum.
E, Mezun olduğum gibi hemen yüksek lisansıma başladım. Biyoteknoloji alanında çalışıyorum. E, hidrojen gazı üretimi üzerine çalışıyorum. Biyogaz alanında eğitim alıyorum. Biyogaz alanında eğitim almamın sebebi ise de bölümümle alakalı olması.